Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Poppy Playtime Chapter 1 oynuyoruz. Hemen başlayalım. Play'e bastım. Chapter 1. Sen Poppy Playtime Co'da bir çalışansın diyor. Yaptığın kötülükleri bitirmek için fabrikaya geri dönüyorsun diyor. New Game'e basalım arkadaşlar.
You are about to see the most incredible doll ever invented. Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world.
Bunu izleyelim arkadaşlar. Eskiden bir oyuncak yapıldı. İsmi Poppy diyor.
A little girl can talk to her. Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child. Hard to believe?
Elliot Ludwig bu arkadaşlar.
Just watch.
Şimdi Poppy'nin videosunu izleyeceğiz.
Poppy Playtime!
Poppy ile oyun zamanı.
Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
Poppy gerçek bir kız diyor.
Hi, my name is Poppy. I love you.
Merhaba, ben Poppy'yim.
Can you help me polish my shoes?
Gerçek bir kızım.
Why, of course, Poppy.
Ayakkabılarımı siler misin diyor.
Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Arkadaşlar tatlı bunlar ya.
Perfect! Thank you.
Teşekkür ederim diyor.
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower.
Arkadaşlar bunu geçelim.
Is there anything else you'd like to say, Poppy?
Poppy Playtime 5 dolar 6 dolara satıyorlarmış.
I'm a real girl, just like you.
What's the time?
Playtime.
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co.
Aha.
is now offering factory tours at just $2.99 a person. An entire hour in the most magical toy factory on earth.
3 dolara fabrikanın yapım aşamalarını gezebilirsiniz diyor.
What are you waiting for? Come visit the factory. We can't.
Aha. Arkadaşlar. Poppy Playtime. Find the Flower. 10 yıl sonra fabrikaya geliyorsun. Çiçeği bul diyor. Buluruz, sıkıntı yok. Arada bir kaydediyor mu diye bakıyorum arkadaşlar. Ve geldik. Welcome diyor. Şifreyi bilmiyoruz. Bu kapı kilitli. Mavi elbise.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
İzlemeyeceğim.
Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing.
Ha.
Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
Sarı, kırmızı. Arkadaşlar buradaki kodu denemek istiyorum ben.
So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security.
Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı.
For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities.
Aa, oldu. Oldu arkadaşlar. Alalım bunu. Bakalım.
And that's one of the more tame aspects of our
Aha, Playtime Co.
security system. No spoilers.
Grab Pack.
So, you've got my warning. It's not too late to turn around.
Grab Pack'i tanıtacak bize.
I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
Grab Pack'i sırtınıza takın diyor. Kolları uzayabiliyor diyor. Bir şeyleri yanınıza çekebilirsiniz diyor. Ondan sonra küçük şeyleri çekiniz. Sakın hiç kimsenin kafasına atmayın. Kafasını direkt koparır diyor. Elektrikleri bağlayabilirsiniz diyor. Thank you diyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz diyor. What's the time? Playtime diyor. Evet şimdi. Aha, Grab Pack. Ver bana. Aha, aldım. Bakayım. Kalite kontrol. Dur, bunu alamıyoruz. Başka bir şey deneyeceğim. Ne deneyeyim? Şu kutuyu deneyeceğim. Tamam. Beğendim. Şimdi buradan çıkalım. Ne bebek kafası. Açabiliriz bunu artık. Bunu artık açabiliriz arkadaşlar. Aha. Allah. Ana. Ne yapıyorsun? Açalım bunu. Elektrik gitti. Aha. Anahtar verdi bize. Ver abi anahtarı. Buraya mı açacağız? Tamam. Aha. Orada gösterdiği şey fragmanda. Elektrik bağlamaca. Aha.
Oldu. Bu gölge gitmiş. Aha. Burada. Bakayım kaydediyor mu? Kaydediyor arkadaşlar. Burası açılmıyor. Buraya gideceğiz büyük ihtimalle. Ya. Korkutuyorsun beni. Aa doğru ya, zaten korku oyunu. Beyaz kaset. Aman onu aramakla uğraşamam şimdi. Çıkalım. Bir ses duydum. Bir ses duydum arkadaşlar. Bunları bulacağız. Aa, bir tane tepede var. Başka nerede var? Nerede olabilir başka? Allah'ım bulamadım. Aa, bir tane daha buldum. Tamam, son bir tane kaldı. Bak, korkunç sesler geliyor. Aha, kaset. Neyse onu sonra alırız da. Ben şu kaseti bir alayım. Ama kaseti almayayım şimdi. Bir tane daha var. O nerede? İlk önce ilklerini bir takalım arkadaşlar. Tamam. O ne lan? Tamam. Buradan bakacağım nerede olduğuna. O bir yerde de ben görmüyorum.
Bir yerdesin, ben seni görmüyorum. Aha, buldum. Yes. Cammış. Buldum be sonunda. Tamamdır. Şimdi sonuncuyu da takabiliriz. Ve kırmızı ele alabiliriz. Anam arkadaşlar pardon. Alıyor. Getir. Getir kardeş. Getir getir. Ana. Arıza verdi. Alalım. Aha, kırmızı elimde var artık. Yes. Grab pack'i tamamladık. Şimdi. Tamam. Hadi bakalım, bismillah. Yine bir bulmaca, yine bir bulmaca. Arkadaşlar bunu kolay çözdüm. Allah gidiyor. Bu bulmacayı kolay çözdüm ama ben. Gidiyoruz ama hakkımızda hayırlısı. Allah. Aa, bir tane birazcık daha geliyor. Neyse arkadaşlar, burada bırakalım. İkinci bölümde devam edeceğim. Yani ikinci bölümde bitireceğim arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.